Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Cenab-ı Hak cümlemizi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin şefaatine dahil eylesin, layık eylesin inşallah. Şefaati Resulullah'ı alanlardan eylesin. Rabbim müşküllerini, müşküllerini halledenlerden eylesin. Zehirlerini bal edenlerden, dağlarını yol edenlerden, dikenlerini gül edenlerden eylesin inşallah. Lal dilleri bülbül olanlardan, bağı lale sümbül olanlardan, aşklı gönül olanlardan, muhabbetli gönül olanlardan eylesin. Kalbimizdeki, gönlümüzdeki bu perdeleri, bu hicapları inşallah Rabbimiz kaldırsın. Kalbimize, gönlümüze aşkını, sevgisini, muhabbetini, rahmetini doldursun Rabbimiz inşallah. Onun aşkıyla gezelim, onun aşkıyla söyleyelim, onun aşkıyla inleyelim, onun aşkıyla ağlayalım, onun rızasını kazanmaya çalışalım inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Görmüyor musunuz kardeşler? Mallar onun, mülkler onun, şanlar onun, şöhretler onun, makamlar onun. Efendime söyleyeyim, paralar onun, pullar onun. Ve huve alâ kulli şeyin kadir o. Ne olur ya Rab? Biz acizimizi bildireceğiz. Biz derdimizi, hatta günahımızı ona arz edeceğiz. Onun rahmetini umarak ne olur ya Rab, ne olur ya Rab, ne olur ya Rab, neyin eksik olur ya Rab? Şu uyuyan gönlüm uyandırsan, sinemi aşkına boyandırsan, müşküllerimi halletsen, zehirlerim bal etsen, dağlarım yol etsen, ne olur ya Rab, ne olur ya Rab, ne olur ya Rab, neyin eksik olur ya Rab? Şu perde hicabımı açtırsan, canda cananımı seçtirsen, abu hayatımdan içtirsen, ne olur ya Rab, ne olur ya Rab, neyin eksik olur ya Rab? Gönlümü, kalbimi sana çevirsen, sana yöneltsen, tabibi kulüp sensin, kalpler, gönüller senin elinde Allah'ım. Kalbimizi, gönlümüzü sana çevir, sana yönlendir ya Rab. Ne olur ya Rab, ne olur ya Rab, neyin eksik olur ya Rab? Neyin eksik olur? Biz layık olduğumuz müddetçe Rabbimiz bize lütfedecek. Layık olduğumuz müddetçe Rabbimiz dertlerimize derman verecek. Layık olduğumuz müddetçe Rabbimiz bizi sever, sevdiklerine sevdirecek. Siz, biz gayret etmemiz lazım. Siz, biz nefsimize fırsat vermeyeceğiz. Şeytana fırsat vermeyeceğiz. Şeytan tabiatlı insanlara yol vermeyeceğiz. Kardeşler, görüyorsunuz ki radyolardan, televizyonlardan her gün ölüm haberleri geliyor. Koronavirüsten işte iki yüz iki yüz üstünde insanlar ölüyor günde, iki yüz iki yüz elli kişi. Belki o kadar da daha günde nereden baksan Türkiye'de beş yüzden fazla insan ölürdür. Yani bakın günde beş yüz tane insan gidiyor. Görüyorsunuz ki ölüm ilanları veriliyor. İşte bugün şu kadar insan öldü, bugün şu kadar insan öldü, bugün şu kadar kazalar oldu, bugün şu kadar belalar oldu, bugün şu kadar musibetler oldu, afatlar oldu. Efendime söyleyeyim, görüyorsunuz değil mi kardeşler? Bir günde senin destanın okunacak, bir günde senin ismin oraya geçecek, bir günde senin selan verilecek. Falan oğlu falan, işte Sivaslıydı, işte Antepliydi, işte Maraşlıydı, işte efendim Erzincanlıydı, Erzurumluydu, efendime söyleyeyim Tokatlıydı, Çorumluydu, Yozgatlıydı, Kayseriliydi, efendime sayarlar Konyalıydı, Kastamonlu'ydu, efendime söyleyeyim Trabzonluydu, Rizeliydi, sayarlar böyle. Bir günde senin künyen okunacak, bunun hesabını iyice yapmamız lazım. Hesabımızı çok iyi yaparsak, efendime söyleyeyim inşallah kurtuluşa ereriz. Cenab-ı Hak ayet-i cellesinde öyle buyuruyor. Bu insanoğlunun hesap verme zamanı yaklaştı. Efendime söyleyeyim, yarın Azrail gelip canlarını alacak. Efendim kabire konulacaklar. Münker nekir melekleri gelip sorgu sual edecekler. Ey insanlar, dünyada ne kadar yaşadınız? Bak Cenab-ı Hak size bu kadar ömür verdi, bu kadar güç kuvvet verdi, bu kadar sevgi muhabbet verdi, bu kadar mal verdi, mülk verdi, eş verdi, evlat verdi, nimet verdi. Nerede bu ömrünü sarf ettin ey insan? Nerede bu ömrünü geçirdin? Haydi bunun hesabını ver denilecek, hesap sorulacak, hesap. Hesap var, hesap ey kardeşim.
Hesabını yapmayan kasap elinde kalır masap diyor, görüyorsunuz ki. Onun için dikkat, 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 dikkat edeceğiz kardeşler. Öyle sallansayıp gezmeyeceğiz. Dünyada elimizi kolumuzu sallaya sallaya gezmeyeceğiz. Dünyada biz imtihanda olduğumuzu bileceğiz. Allah Celle Celaluhu bizi imtihana çekti. Acaba imtihanı verebilecek miyiz? Görmüyor musunuz kardeşler, bir üniversite imtihanları oluyor da çocuklar gece çalışıyorlar, gündüz çalışıyorlar. Hani bizde gece çalışmak, hani bizde gece gündüz çalışmak? Gecelerimizi gündüzlerimizi birbirine katmıyoruz. Ne oluyor bize? Bu imtihanı nasıl vereceğiz bile kardeşlerim? Bu öyle çetin bir imtihan ki alıp verdiğin nefeslerden hesap vereceksin. Bunca yediğin nimetlerden hesap vereceksin. Bütün bu içtiğin sulardan hesap vereceksin. Yattığın yataklardan, durduğun evlerden, oğlundan, kızından, eşinden, işinden hesap vereceksin, hesap. Vurdum duymaz olmayacağız. Hesabımızı iyi yapanlardan olacağız. Muhasebemizi iyice tutacağız. Dünya işlerinde kardeşim hesabını yapıyorsun. Bugün ne kazandın, ne karın var, ne zararın var. Bunu böyle her gün yapıyorsun da efendim ahirete taalluk edecek itaatlerinde, ibadetlerinde, zikirlerinde, fikirlerinde, şükürlerinde, kulluğunda, ümmetliğinde, İslam'ında bu hesabı yapmıyoruz. Bu hesapları yapmıyoruz. Çünkü bundan hemen hesaba çekilmeyeceğimizi biliyoruz. Ama çetin hesap burada var. Çetin hesap bize sorulacak. Ah neyleyim ah. Derdimi kime söyleyeyim ah. Bünyamin Efendim öyle demiş. Derdimi kime söyleyeyim? Bende iman derdi, bende Kur'an derdi, bende İslam derdi, bende namaz derdi, bende niyaz derdi, bende zikir derdi, bende fikir derdi, bende kulluk derdi, bende ümmetlik derdi. Ah neyleyim ah derdim kime söyleyeyim ah. Huzur Mevla'ya gelmezlerse, Hakk'ın dergahında el açmazlarsa, nefsi havadan geçmezlerse, abu hayatından içmezlerse, ah neyleyim ah, derdimi kime söyleyeyim ah, kime söyleyeyim?
Kime söyleyelim derdimizi? Biz sizinle dünyada derdimizi yanacağız bile kardeşlerim. Sizinle beraber olacağız. Bu dini sizinle, İslam'ı, Kur'an'ı sizinle yaşayacağız, yaşatacağız. Sizinle zikredeceğiz, sizinle fikredeceğiz, sizinle beraber cemaatleri toplayacağız. Görmüyor musunuz? Yahudiler, Hristiyanlar, dinsizler, imansızlar, Kur'ansızlar bütün güçleriyle çalışıyorlar. Paralarıyla, mallarıyla, maddeleriyle seferber olmuşlar ki İslam'ı yıkmak için, Kur'an'ı yıkmak için, Kur'an'ı ellerden almak için alındı. Sokaklarımıza bir bakın bakayım. Kadınlar da çırılçıplak oldu, erkekler de çırılçıplak oldu. Bu ne hal, bu ne gidiş ey Müslüman! Ne kadar şuursuzsun ki! Allah korkusu yok, yarın Rabbine hesap vereceğim diye bir dert yok. Ne olacak böyle bu ümmetin hali? Ne olacak böyle bu bizim hallerimiz kardeşim? Gelin, gelin beraber yanalım. Din derdini, iman derdini, İslam derdini, Kur'an derdini. Gelin beraber yanalım, gelin. Size de bir hoca değil bu İslam'dan sorumlu olan. Hepimiz sorumluyuz. Hepimiz Kur'an'ı okuyacağız, okutacağız. Hepimiz namazı kılacağız, kıldıracağız. Hepimiz Allah'ı zikredeceğiz, zikrettireceğiz. İşte beraberce dua edeceğiz ki bu haller düzelsin. Beraberce yalvaracağız ki bu haller düzelsin. Beraberce ağlayacağız ki bu haller düzelsin. Müslümanın bir feryadı, bir ahı olacak kardeşim. Bir gözyaşımız olacak, ne olur. Ne olur, neyiniz eksik olur ki? Aa burada haftada iki gün sohbet ediyoruz. Neyiniz eksik oluyor? Zaten televizyon başlarında insanlar neler var seyrediyoruz böyle. Bilhassa diziler var. Hanımefendilerin, efendim beyefendilerin filmleri var, diziler var, seyrediyorlar. Zamanlarını böylece orada bir saat, iki saat öylece pür dikkat oraya bakıyor, ekrana bakıyor. Pür dikkat Allah'a bakman lazım. Hatana, kusuruna, isyanına, noksanına bakman lazım. Bugün Allah için neleri yapabildim, neleri yapamadım, ona bakmak lazım. Ona bakmak lazım bir kardeşim ya.
Ey ihvanlar, kardeşler, ne olur Allah için yalvaralım ya. Allah için birleşelim. Allah için geceleri kalkıp da teheccüd namazlarında şu ümmeti Muhammed'e dua edelim ya. Bu ümmeti Muhammed çizgiden çıktı, yoldan çıktı. Torunlarımız ne oldu? Namazdan bir haber, tesettürden bir haber, zikirden bir haber. Vallahi laf anlatamıyoruz, söz dinletemiyoruz. Haram yedirdik bunlara, haram. Haram yiyerek bunları kazandık da böyle oldu. Yoksa bunlar böyle olmaması lazım. Böyle olmaması lazım bunların. Her şeyi devletten beklemeyeceğiz. Müslümanlar çalışacak kardeşim. Çalışacaksa sizin sırtınıza taş yüklemiyorlar. Ya da tarlada, bağda, bahçede çalıştırmıyorlar. Konuştuğumuz insanlara namaz anlatacağız. Çalışma böyle olacak. Konuştuğumuz insanlara tesettür anlatacağız. Konuştuğumuz insana, akrabalarımıza, herkes akrabasına anlatacak. Akrabalarımıza anlatsak yeter. Herkes kapısının önünü süpürse sokaklarda pislik kalır mı? Kalmaz. Herkes akrabasını, herkes kardeşini, bacısını, yeğenini, torununu, toprağını efendim ikaz etse, namaza, ibadete getirse olmaz mı? Allah'ım sen bunlara hidayet et Allah'ım. Allah'ım sen bizlere yardım et. Güç ver ya Rabbi. Kuvvet ver ki şu ümmeti Muhammed'i uyandıralım. Şu ümmeti Muhammed'i namazsızlıktan, ibadetsizlikten, zikirsizlikten, fikirsizlikten, gafletten, cehaletten, delaletten, açıklıktan, saçıklıktan, edepsizlikten, hayasızlıktan uyandıralım Allah'ım. Sen bize güç ver, kuvvet ver Allah'ım. Sen güç kuvvet vermesen biz bir şey yapamayız Allah'ım.